Bir de ben 15-20 gün önce Hollanda'daydım. Orada beni sağ olsun ağırladı Ersoy kardeşim. Buradan ona da selam göndereyim. Onun için bir keşke gelmeyeydim yalan dünyaya diyelim şöyle.
Evet. Her hafta pazar günü, her hafta pazar günü Türkiye saatiyle 20.15, 22.15 saatler arasında sizlerleyiz. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça ve dostça kalın diyorum. Türkü sıcaklığında selamlar gönderiyorum. Barak Bozlak bir de hasret diyorum.
Keşke gelmeyeydim yalan dünyaya. Bu çekilmez hallarından usandım. Meyil verdim bir vefasız Leyla'ya. Mecnun olup çöllerinden usandım. Sefaleti yoksulluğu aramam. Onun için can dostuma yaramam. Sıkıntı çoğalır eve varamam. Nazlı yarın dillerinden usandım.
Kul faniyim senin çilen bitmiyor. Yaktığın ocakta duman tütmüyor. Sılam bile gayrı kabul etmiyor. Şu gurbetin yollarından usandım. Sılam bile gayrı kabul etmiyor. Şu gurbetin yollarından usandım.